Şimdi saat on yedi sıfır üç buçukta çıktım okuldan geldim. Bugün markete gidiyorum. Şimdi çok istedim. Tatilim ben bugün cuma günü. Yine burada part ikisini de getireceğim bu sefer. Ben kamerayı bile zor tutuyorum. Şu an ikinci kattayım ve şu an zemin kattayım. Yani birinci kattayım. Şöyle gidiyoruz. Hayır ya, şey. Bak keşke süper böyle yapsalar neydi. Biraz artık çok kişi biliyordur artık, ben de biliyorum. Zaten film de o zaten. Trafik tayfı falan onu istemem. Gelin burada bir Şirin'i sevelim. Şirin kızım. Şirin arkadaşlar kapılardan kork. Ay aşkım öyle yapma. Şimdi arkadaşlar esnerken böyle yapıyorum. Ama yağmur da çiseliyor arkadaşlar. <laughs> Bir. Şimdi peşimden şimdi arkadaşlar bizim burada bir tane Boncuk diye bir çocuk bir şey vardı. Bilmiyordum. Eskiden, çok eskiden bu kanalımın simgesiydi. Görmeyenler olabilir. E, simgeyi böyle dört kapaklı yapmak. Ama arkadaşlar arkadaşıma ben fazla bir şey bilmiyorum YouTube'da. Şuradan gidelim. <laughs> Denizden mi? Şu an yağmur çiseliyor. Daha biraz da çizer. Ben arkadaşlar bir kere markete gittim. Yağmur yağmıyordu. Dedim ki var, girdim. Çıktım yaşarız arkadaşlar. Şey, şırıl şırıl arkadaşlar. Yerlere baktım. Şırıl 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 yağıyordu. Yani ben bir iki dakikalığına gittim yani. Bu arada arkadaşlar o bizim okulda yedinci sınıflar nöbetçi oluyor. Başka bir okulda. Oha bizim kızlar. Burası işte ona göre. Zeynep şunu aramıyor mu? Aramasın da kız, siz oraya niye çıkıyorsunuz? Zeynep yağmur yağıyor, bence eve git. Arkadaşlar şimdi benim e, sınıfıma sınıf arkadaşım Zeynep. E, e, sınıf arkadaşımı gördüm. Onun kardeşi ve bir tane e, e, kardeşi bundan bir tane arkadaşımız var. Yani e, onun okuluna gittiğini bilmiyoruz biz de. O var bir de.
Ya onun okulundan diye biz onu tanımıyoruz ama yani tatilde gelmiş, yaz tatilinde. Ee, arkadaşlar o da birinci sınıfı okumuş. Bir tanesi, e, bir tane ablası var. Hani demişim az öncesini. Ee, onun da vardı. Şimdi arkadaşlar ben markete gideceğim. Marketten sonra görüşürüz. Bir tane kahve suyu aldım gitti. Ben burada bunu çok seviyorum. Sevmiyorum. Bir tane, bir tane kat kat şeyinden aldım. Şöyle beyaz çikolata. Şimdi bir tane şey aldım şu an. E, kasada görüşürüz. Asiye. Tıraş köpükleri o çok pahalı. Yalnız bilmiyorum, abur cuburlarımı aldım. Bu arada arkadaşlar az önce trans e, eski sınıfımdan, yani ilkokul arkadaşlarımı gördüm ikizleri. <laughs> Sonra bir tane adı Yeşil Kur'an kursunda bir tane arkadaşım vardı, onu çok seviyordum. <laughs> Onu gördüm. <laughs> Marketten çıkarken böyle gidip <laughs> çok korktum. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. İnşallah köpek çıkmaz arkadaşlar. Köpekler şöyle bir şey var. Bizi köpekler arkadaşlar bizi saldırıyorlar. Arkadaşlar köpeklerden korkuyorum. Şu tatlı böyle sana ben beni sevdim. İşte şu kendine arkadaş. Bir tane köpek var arkadaş. Arkadaşlar bu ne alaka şey diyoruz. Tek yerlerde sürünüyor. Arkadaşlar şimdi um, köpeklerden korkuyorsun. Zaten ben köpeklerden hiç korkmam. Hiç köpekten korkmam. Bir tane arkadaşlar yavru köpekler vardı. Onlar şöyle bir şey vardır. Onlar neydi? Ya. Onlar arkadaşlar ne kadar köpekler. Ay yavrular. Arkadaşlar. Ee, bir de onlar yavru oldukları halde çok güçlüler. Yani öyle küçükken biz onları sevmeye başladığımızda arkadaşlar böyle tırnakları küçücüktü arkadaşlar. Tırnakları elimi çizmişler. Şu an şu elimi çizmişler de. Bir şey bir tanesi. Ben arkadaşlar bir tane şöyle bir şey var arkadaşlar. Yavruları bir tane köpek sev. Onu devamlı seveceksiniz ki. Onlar